Değerli arkadaşlar, bu videomuzun konusu yeni nesil soru çözme. Hocam ben yeni nesil soru çözemiyorum. Yeni nesil soru çözmek için ne yapmam gerekiyor? Bunun ilk birinci şartı, olmazsa olmazı, konuyu çok iyi dinlemek. Konu anlatılırken okulunuzda ya da artık her nerede anlatılıyorsa mutlaka çok iyi dinleyeceğiz. Olmazsa olmaz şartımız bu. Konuyu dinleyeceğiz derken notlarımızı alacağız. Ee, kendimize göre bazı püf noktalarını not alacağız. Ve bu aldığımız notlarımızı ve e, e, okulda öğrendiklerimizi hemen o gün akşam eve gidince tekrar edeceğiz. Bu birinci olmazsa olmazımız. İkincisi ise konuyu öğrendik, kavradıktan sonra çok fazla o konuyla alakalı basit soru çözeceğiz. Yani yeni nesil olmayan, kazanım odaklı, size konuyu kavratacak sorular, kısa kısa sorular oluyor ya, onlardan bulup çok fazla o konuyla alakalı kazanım kavrama sorusu çözeceğiz. Basit sorular çözeceğiz, kısa sorular. Böylece konu iyice yerine oturacak, taşlar yerine oturacak. Akabinde yeni nesil test kitaplarından araştıracağız. Önce yeni nesil, ama yeni nesillerin de basit, orta ve zorları var. Yeni nesil test kitaplarında. Yeni nesil test kitaplarından önce basit yeni nesil test kitaplarından soru başlayacağız. Daha sonra eğer yeni nesil soru basit test kitabından çözemiyorsak, zorlanıyorsak, vaktiniz olmuyor, açın. Hangi konudan soru çözüyorsanız, yeni nesil soru çözüyorsanız o konuyu açın YouTube'dan. İşte örnek veriyorum. Üslü sayılar yeni nesil soru çözüm videoları. Hocalarımız, değerli hocalarımız var. İnternette, YouTube'da yeni nesil soru çözümleri nasıl olur sizlere anlatıyor. Konu konu yeni nesil sorular çözüyorlar. Oradan yeni nesil üslü sayılar, üslü sayılar yeni nesil soru çözüm videoları deyin. Oradan üslü sayılar yeni nesil sorularını değerli hocalarımız nasıl çözüyorlar? Onlara bakalım arkadaşlar. Hangi taktiklere çözüyorlar? Hangi soru tarzına karşı nasıl bir yöntem uyguluyorlar? Bunları iyice bakalım. İyice yeni nesil soru çözüm videolarını çalıştıktan sonra az önce çözememiştik ya hani yeni nesil basit test kitaplarını. O yeni nesil basit test kitaplarını bu taktikle çözmeye çalışalım. Çözünceye kadar yeni nesil soru çözüm videolarından destek alalım. Yeni nesil basit soru çözüm videoları bitince daha sonra yeni nesil orta düzey bir test kitabına geçmenizi tavsiye ediyorum. Evet, ben artık yeni nesil soru çözebiliyorum basit kitaplardan dediğiniz an yeni nesil orta düzey bir test kitabına geçmenizi istiyorum.
Daha sonra yeni nesil orta düzey test kitaplarını çözebiliyorum dediğiniz an artık tamam ben bir iki tane çözdüm yeni nesil orta düzey test kitabı deyince artık sınırlarınızı zorlamak için yeni nesil zor test kitaplarına yönelmenizi tavsiye ediyorum. Her türlü soru görmüş ve çözebiliyor olmamız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar bu aşamayla yeni nesil soruları çözebileceğinize inanıyorum. Tabii ki konu eksiğiniz olmaması lazım başta söylediğim gibi. Ve matematik temelinizin de iyi olması gerekiyor. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme biliyor ve konuyu da iyi biliyor olmamız gerekiyor. Arkadaşlar yeni nesil soru çözmenin aşamaları ve taktiği budur. Hepinize, ha bu arada yeni nesil soru çözüm, çözüm videolarından da destek alacağız. Ayrıca öğretmenlerimize de yeni nesil sorular soracağız. Özellikle denemelerde çözemediğiniz yeni nesil soruları, test kitaplarında çözemediğiniz soruları öğretmenlerimize soralım. Soralım ama burada bir parantez açıyorum. Bakın hiç uğraşmadığın soruyu gidip öğretmenine sorma. Bu size hiçbir şey katmaz. Yani fazla bir şey katmaz. Önce kendiniz iyice uğraşın, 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 uğraşın. Evet ben bunu artık çözemiyorum dediğiniz soruyu götürün öğretmeninize. Bazen sorular geliyor. Hiç uğraşmadan soruyoruz öğretmenlerimize. Belki de sen onunla uğraşsan kendin yapabileceksin. Kendin yaparsan daha iyi anlarsın. Önce kendin uğraş, iyice uğraştıktan sonra yapamadığınız soruları da öğretmenlerinize sorarsanız, yeni nesil soruları ve mantığını kavrarsanız öğretmeninize sorduğunuzda inanın yeni nesil sorular artık sizin için çok basit olacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim değerli arkadaşlar.